Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için bol soslu ıslak kek tarifi ile geldim. Yapılışına geçelim. Oda sıcaklığındaki dört adet yumurtayı kabın içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyip yumurtalar beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Şekerle yumurtanızı ne kadar çok çırparsanız o kadar kekiniz kabarır. Yumurtalar beyaz bir kıvama geldikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ardından bir buçuk su bardağı unumu ilave ediyorum. Bu aşamada mikserin en düşük ayarıyla çırpma işlemine devam ediyorum. Sizler dilerseniz bir çırpıcı yardımıyla da yapabilirsiniz. Son olarak bir pakette kabartma tozunu ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra yağlamış olduğum borcama ilave ediyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecede fansız ayarda pişiriyorum. Ve kekim hazır. Kekimin soğuması için bir kenara alıp sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir buçuk su bardağı sütü, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, bir pakette vanilya ekliyorum. Tamamen karıştırdıktan sonra ocağa alıp kaynatacağım.
Sosu ocaktan alıyorum. Kek soğuk, sos sıcak olacak. Keki dilimleyip ilk sıcaklığı geçmiş sosu kekin üzerine gezdiriyorum. Sos iyicene çektikten sonra servise hazır. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.